Arkadaşlar selamlar herkese, ben Mehmet. Bugün altı yıldızlı sarı komutanımı geliştireceğim. Bayağı bir sarı yıldızı biriktirdim. Bunlar yeterli olur mu emin değilim işin açıkçası. Yetmezse duruma göre edit yapacağım videonun sonuna. Hesapladığım kadarıyla yaklaşık olarak bir beş yüz elli tane tekli sarı yıldızdan gerekiyor. Komutan levelini üst seviyeye çıkartabilmek için, altı yıldız yapabilmek için. Devamında X P kitaplarımı da biriktirdim. Ve ne kadar X P kitabı harcamaya başladığında göreceğiz. Bir süre sonrasında sabitleniyor diye biliyorum. Komutanın levelini arttırmak için gerekli olan X P kitabı. altı tane sarı yıldızı buradan bastığımız takdirde sıfır nokta doksan iki doluyor bu bar. Ama yüzde altmışta şans var. Duruma göre yüzde bir nokta yirmi oranında da arttırabiliyor. beş yüz elli sarı yıldız gerekiyor demiştim hesapladığım kadarıyla. Ama şu elimdeki diğer büyük yıldız paketleriyle beraber aradaki yüzlük bir farkı kapatabiliriz diye ümit ediyorum. yüzde on beş arttırdı be. yüzde on beş arttırdı abi. Lan dur, yanlış yaptım. Neyse tamam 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 tamam. yüzde on altı otomatik değilim. Heyecan yaptım abi öyle arttırınca. Ne biçim arttırdı. Çok iyi. Uf, yüzde yirmi iki. Tamam tamam tamam. Olur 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 olur. Hadi inşallah olur abi. yüzde yirmi ikiden devamında bu kadar e, sarı yıldız yetecektir diye tahmin ediyorum. Bu sarı yıldız paketleri eskiden yoktu. Da mor yıldız paketleri de yoktu aynı şekilde. Yani yıldız paketleri yoktu. Maviler, mavisi vesaire hiçbir şey yoktu abi. Bunların gelmesiyle beraber birazcık daha level atlatmak e, birazcık daha bir nebze daha olsun kolay hale geldi. Ama level atlatmanın ne kadar zor olduğunu gösteriyorum burada size aslına bakarsanız. Bu kadar çok sarı yıldızı biriktirmek cidden çok çok zor. kırk beş gün oldu. kırk beş günde biriktirebildim ve sadece iki tane sarı komutanım otuz level ve üzeri. kırk level ve üzerinde olan tek komutanımsa Yi Song Gi. Başka komutanım yok sizin anlayacağınız. Devamında artık Yi Song-gi'yi altı yıldız yaptım. Bu yıldızın daha da üst leveli yok zaten biliyorsunuz. Cao Cao'yu geliştirmeye çalışacağım. Cao Cao ve Minamoto ikilisini geliştirmeye çalışacağım. Becerileri yükseltme olarak zaten sadece Yi Song-gi'ye yüklendim elimden geldiği kadarıyla. Arkasına da Sun Tzu koyuyorum. İkisini de beceri hasarı arttırıyor vesaire. Uyumlu iki karakter olur diye düşündüm. E, ama tabii Kusunoki ve Sun Tzu arasında çok gidip geldim hangisini yapsam diye. Çünkü Kusunoki okçu komutanken Sun Tzu birazcık daha piyadeye yakın bir komutan. Tam bir piyade komutanı değil. Sadece yüzde on piyade sağlığı arttırıyor. Ama onun dışında beceri hasarı vurması olsun, beceri hasarını arttırma becerisi olsun, son becerisi Yi Song-gi ile uyumlu gibi. Hem de hedeflere çoklu vuruyor olması. Lohar mesela elli üç level arkadaşlar. Artık Lohar'ın elli dört yapmak için elli üç yaparken ki istediği X P de iki bin, iki milyon üç yüz elli bindi. Şu anda hala iki milyon üç yüz elli bin. Artık bir süre sonrasında elli levelden sonrasında sizin verdiğiniz X P değeri miktarı sabitleniyor. Oyun sabitliyor. Hani e, düşük levellerdeki gibi sürekli artıyordu ya. elli levelden sonra artmamaya başlıyor. Sabit bir hale geliyor. Ee, yüzde seksen bir arttı ya. Beklediğimden daha az sarı yıldız gitti aslına bakarsanız. Ben yeterli olmaz diye korkuyordum. Bilseydim daha erken bir şekilde ben bunun yıldızını arttırırdım. Yıldızları bekletmemin sebebi de sizler de görün istedim. Onun için bu kadar çok yıldızı biriktirdim. Ama çok da biriktirdiğime değmedi. Basıyorum örnek olarak. Bakın bin iki yüz tane arttırıyor. Şey geliyor. Ee, orada şans eseri. Ekstradan veriyor. bin iki yüz, bin iki yüz çok fazla bin iki yüz verdi ya.
üç yüz elli sarı yıldız gerekmiyormuş. Yani ee, kaç civarında? dört yüz elli civarındaki bir sarı yıldız yeterli oluyor. altı yıldız yapabilmeniz için komutanınızı. Ve elimde daha yüz kırk beş tane daha sarı yıldız kaldı. Tahminlerimden çok çok daha az bir sarı yıldız istemiş oldu. on tane yetenek puanım geldi. Burada aynı zamanda e, okçu komutanı ve piyade komutanları da buna benzer bir şekilde aslına bakarsanız. Şu beceri kısmı sabit. Bunu da görün. Sun Tzu'nun yetenek sayfası da bu şekilde. Devamında full. E, sadece okçu e, bölük kullanacağımdan kaynaklı okçu kısmını arttırıyorum. E, şu şekilde kaç X P kitabı istiyor? iki bin sekiz yüz elli. X P kitaplarını da biriktirdim sizin için. Sağlam bir şekilde. E, yani sadece sizin için de daha doğrusu. Yi Song-gi'yi e, levelini arttırmak için biriktirdim ben bunları. E, altı yıldız yaptığım takdirde bir level arttırdık. bin sekiz yüz elli istedi yine. iki bin sekiz yüz yirmi. üç yıldız arttırdık mı? Arttırdık arttırdık. Şuradan da bak iki bin, iki milyon sekiz yüz yirmi binde sabitlenmiş oldu. E, elli üç levele kadar iyi son giyimi getirebildim. Devamında da şunu da birazcık daha arttıracağım. Şunu arttıralım. Ee, birazcık da öfke yüklenmemiz gerekirse de buradan da hani çok gerekli değil aslında bakarsanız bu. Burada tekrardan beceri hasarına doğru da gidebilirdik aslında ama birazcık da şuradan da öfkeyi arttıralım diye daha bile düşündüm yani, öyle geldi. Aa, ilk kez elli üç var ya, savaştık, çok sağlam bir savaş çıkarttık. Savaş sırasında keşke ben bunu altı yıldız yapabiliyormuşum. Keşke yapsaydım. Çok daha farklı bir aa, güçlü olurdum hakikaten. Dünya kadar ordu kaybettim. Saldıra saldıra saldıra. Ama beş yıldızlı bir Yi Song-gi ile savaştım. elli üç level, elli level Yi Song-gi ile savaştım. on üç bir yetenek puanı eksik bir Yi Song-gi ile savaştım. Şu an kahroluyorum ya. Sun Tzu'yu koymamın sebebi de bu iş, şu işte arkadaşlar. Mesela Sun Tzu daha full yemedim. Full ettikten sonra yakın bir zamanda fullenir zaten bunun becerileri. Fullendikten sonra beş hedefi birden vuruyor olması, ekstradan yüzde yirmi beceri hasarı artırıyor olması Yi Song-gi'nin şu iki tane becerisiyle aşırı derecede uyumlu. Aynı zamanda e, tabii ki garnizon komutanı olması da defans noktasında iki tane komutanın yine birbiriyle çok uyumlu hareket etmesini sağlıyor. Bundan kaynaklı Yi Song-gi, Sun Tzu ikilisini şu an için kasıyorum ama Kusunoki mi kassaydım ki diye kafamda hala daha deli sorularda e, var. Yok değil yani, yüzde on beşer defans ve saldırı gücünü arttırıyor fulllediğiniz takdirde Kusunoki. Şimdilik bu kadar, videoların devamı gelecek. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.